Merhaba. Motomax sitesinden aldığım e, Torc marka T on beş model kapalı kask kutu açılımını yapacağız. Ben de daha kutunun içini görmedim. Yeni geldi kutu. E, bu marka modeli almak isteyenlere de e, bir rehber niteliğinde olsun istiyorum. Hep beraber bakalım. Kutumuzu açalım. Siparişi verdikten iki gün sonra kask geldi. Şöyle kutuyu açalım. Ee, bir tane adımıza kesilmiş fatura geldi. İçinden bir kutu daha çıktı. O, bu kutu gayet güzel. Bunu yan tarafa koyalım. Kutuya bakalım. Bunun içinde herhangi bir şey var mı? O bir jelibon göndermiş site. Ne kadar ince bir hareket. Teşekkür ederiz. Bir de boyun askılı göndermiş Motomax markalı. İki tane hediye göndermiş. Sağ olsunlar. Kutusu gayet güzel. Torc diyor. Kutunun içinden tekrardan e, Torc marka bir beze sarılı olarak çıkıyor. Şöyle kırmızı Torc Helmex internet sitesinde var. Heyecanlı bir şekilde açalım. O gerçekten güzel, kaliteli hissettiriyor. Şurada Torc'un amblemi var.
Ee, ön vizörü şuradan açılıyor. İçinde harici olarak güneş vizörü de var. Güneş vizörü şuradan mı kalkıyor? Evet, şu yan taraftan kalkıyor. Almadan önce satış temsilcisine interkom takılabilir mi diye sormuştum. Yeri var dedi. Evet, interkom zannedersem şuraya rahat bir şekilde içine takılabilir. Şurada çene havalandırması var. Gayet güzel çalışıyor. Ee, E C yirmi iki sıfır altı. Evet. Ee, testinden geçmiş. Aynı zamanda D O T e, sertifikası da var. Ee, ara-, bayağı bir araştırdım ben bunu almadan önce. Ee, bu Torc markası fiyat performans ürünü diyebiliriz. Ee, dışı, dış kabuğu tamamen polikarbon. Ee, yani çok güvenli bir dış kabuğu var. Ee, şurada da zannedersem havalandırmaları var. İki tarafı ayrı ayrı yönlendirebiliyorsun. Ee, şuralar deri, şuralar deri, çene alt kısmı deri. İçinde süngerleri gayet yumuşak. Gerçekten ilk bakıldığında kaliteli hissettiren güzel bir kask. Şurada rüzgarlığı da var. Ee, M beden aldım. Umarım uyar. Ee, uymasa da, e, sağ olsun site iadeleri, değişimleri hiç problem çıkarmadan yapıyor. Ee, acaba, e, motosiklet üzerinde rüzgar sesi alıyor mu, almıyor mu? Tabii bunu kullanmadan bilemeyiz. Ee, ilk izlenimim çok kaliteli hissettirdiği. Umarım almak isteyenlere de bir rehber niteliğinde olur. Ben gayet beğendim. Fiyatı üç bin altı yüz üç bin yedi yüz lira civarıydı. Havale ile yüzde on indirimi var sitenin. Ee, ben havale yaparak aldım. üç bin üç yüz küsüre geldi. Ee, epey bir araştırmıştım. Bu üç bin dört bin fiyat aralığında, e, bir sürü kask var. E, bunu tercih etmemin sebebi, e, birincisi dış kabuğu polikarbon, e, ve fiyat performans ürünü. E, Kafayı gerçekten kafamızı motosiklette e, koruyacak bir ürün. E, o fiyat aralığında bir sürü kask var. Ama birçoğunun dış kabuğu plastik. E, böyle polikarbon olanlar da var. E, ama birçoğunluğu plastik. E, ve E C sıfır altı, E C yirmi iki sıfır altı belgesi var. E, yine D O T te-, e, testinden de geçmiş. Bence gayet güzel bir ürün. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler, kolaylıklar diliyorum. Bu arada e, vizörü muhakkak e, dış vizörü şeffaf alın arkadaşlar. Çünkü e, bunun zaten güneş vizörü e, siyah olduğu için dışını da siyah alırsanız e, özellikle akşam hava karardığında e, görmede büyük sıkıntı yaşanıyor. E, ben şehir içiyle ilgili şöyle M T Helmets'in yarım kapalı kaskını aldım. Vizörü siyah. Ama gece gerçekten büyük sıkıntı yaşatıyor. Ee, dış vizörünün şeffaf olması bence önemli. Alacak arkadaşlara da e, şeffaf almalarını tavsiye ediyorum. Herkese iyi günler, kolaylıklar diliyorum. Kalın sağlıcakla.